Herkese merhabalar. Bu videomda sebze tohumları en kısa sürede nasıl çimlendirilir bundan bahsetmek istiyorum. Şu şekilde dış kısmı şeffaf olmayan plastik bir kap alıyoruz ve içerisine dört kat şeklinde kağıt havlu sereceğiz. iki kat alta, iki kat, iki kat üste gelecek şekilde ayarlayacağız. Ben iki çeşit salatalık tohumu ekeceğim arkadaşlar. Tohumları şekilde gördüğünüz gibi birbirine temas etmeden seyrek bir şekilde yavaş yavaş diziyoruz. Bu iki salatalık cinsi de ikisi de oturak, sırık değil ve ikisi de çok güzel ve verimli bir cins. Bu şekilde dizdikten sonra kağıt havlumuzu kapatıyoruz. Bir fısfısla güzel bir şekilde nemlendiriyoruz. Üzerine kapağını kapatarak evimizin bir yerinde karanlık, güneş almayan bir yere koyuyoruz. Tohumları koyduktan aradan üç gün geçti ve bugün açılışını gösteriyorum. üç gün sonra gördüğünüz gibi tohumlarımızın yüzde doksan dokuzu bu şekilde çimlenmiş ve kök salmış oluyor. Daha sonra bu çimlenen tohumlarımızı bir viyole ekimini göstereceğim. Viyole, torf, bahçe toprağı ve solucan gübresi karışımı bir toprak hazırladım. O toprağı güzelce doldurduktan sonra bir kalem çapında bir nesneyle delikler açıyoruz. Açtığımız bu deliklere çimlenen tohumlarımızın uzayan kökleri içeriye gelecek, tohum dışarıda kalacak şekilde gördüğünüz gibi gömüyoruz. Ne çok fazla ne çok az.
Daha sonra can sularını veriyoruz. Can suyunu bu şekilde pipet şişeyle su dökerek yapmanızı tavsiye ediyorum. Fıs fısla değil. Suyun iyice alt kısma kadar işlemesi gerekiyor. Güneş alan bir yere koyuyoruz ve iki gün sonra görüntü bu şekilde oluyor. Toplam beş gün içerisinde tohumlarımız çimleniyor ve taç yapraklarını açmış oluyor. Normalde tohumları direkt toprağa dikmiş olsaydık yüzde yüz başarı olmayacaktı. Çimlenmeyenler olacaktı ve bu en az on günü bulacaktı bu şekilde gelmesi. Bir kısım tohumu da kabın içinde bırakmıştım. Peçetedeki gelişimini de size göstermek istiyorum şimdi. Çimlenen tohumları toprağa üç gün sonra toprağa dikmeyip peçetede bırakırsak bu şekilde oluyor. Kök salmaya devam ediyor ama yapraklar sarı bir şekilde güneş almadığı için gelişemiyor arkadaşlar. O nedenle kağıt havlu içerisinde çok fazla uzun süre tutmayacağız. Maksimum üç gün sonra çimlenenleri toprağa dikeceğiz. Şimdi bunları da aynı yöntemle viyolümüze dikiyoruz. İşlemimiz bu kadar basit arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için videolarımı beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Orada bu ürünlerin gelişimlerini, tarlaya ekiliş zamanlarını dönem dönem paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.